Hoş geldiniz Video Ardahan takipçileri. Ardahan Konulu Kitaplar serimizin yeni bir videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda Ardahan Belediyesi'nin stüdyolarından sizlere sesleniyoruz. Aynı zamanda kameraman olarak Özgür Arslan arkadaşım bize eşlik etmekte. Bugün ele alacağımız eser Yaşar Geler'e ait olan, şu anda ekranda gördüğünüz gibi Bana Çıldır'ı Anlat eseri olacak. Eserin tanıtımına geçmeden önce sevgili hocamız Yaşar Geler'in bizlere göndermiş olduğu video mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Merhabalar değerli dostlarım. Ben Yaşar Geler, uzman eğitimci, gazeteci yazar, TV program yapımcısı. Sizlere seslenmemin amacı, ben 1959 Ardahan Çıldır doğumluyum. Yaklaşık 20 yılımı, yaşımın ilk 20 yılını Çıldır merkezde öğrenci ve esnaf olarak geçirdik. Daha sonra eğitim enstitüsüne girmemizle birlikte 1979 yılında öğretmen olarak, sınıf öğretmen olarak yine Çıldır'ın eski Beyratun köyü olan kendi köyüme atandım. Yaklaşık 10 yıl kendi köyüm ve Çıldır'ın diğer köylerinde, Çıldır merkezde öğretmenlik yaptıktan sonra 1988 yılının sonlarına doğru da İstanbul'a geldik. İstanbul'a yerleştim. Dolayısıyla İstanbul daha farklı bir metropol. İstanbul'da yaşadığınız sürece memleketinizi, vatanınızı özlüyorsunuz tabii ki. Bir özlem duyuyorsunuz. Doğal olarak da biz de bu özlemlerimizi dile getirme adına, orada doğup büyüyüp ekmek sahibi olmamıza neden olan o vatan topraklarını, o Çıldır'ın topraklarına da borçlarımızı ödemek adına, Çıldır'ın o güzelliklerini, yaşanmışlıklarını, geçmişini, tarihini, geleneklerini, göreneklerini yazmayı ve topluma aktarmayı da kendime bir görev addettim. Ve dolayısıyla elimde bulunan şu Bana Çıldır'ı Anlat isimli ilk eserimi yazdım. Dolayısıyla bu eseri Çıldırlı hemşehrilerimle, vatandaşlarımızla buluşturdum. Umuyorum ki bundan sonraki süreçte de Çıldır'ı daha farklı şekillerde de anlatacağım. Bu eserin ikinci cildini de, bu ikinci basımıydı. İkinci cildini de çalışıyorum. Sonlara geldi. Birkaç ay içerisinde sanıyorum piyasaya çıkmış olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekliyle de vatanımıza, Çıldır'ımıza özlemlerimizi, vefa borcumuzu ödemiş olabileceğimizi düşünüyorum. Buradan herkese, Çıldırlı hemşehrilerim başta olmak üzere Ardahan ve ülkemizin her köşesindeki bütün vatandaşlarımıza selam, sevgi ve saygılarımızı gönderiyorum.
Evet, Yaşar Geler hocamız uzman sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktadır. Kendisi İstanbul'da ikamet ediyor. Bu eser Genius yayınlarından çıkmış ve toplamda 141 sayfadan müteşekkil bir kitap. Eserde bahsi geçen konular alt başlıklar halinde ele alınmış durumda. Örnek verecek olursak, Çıldır'ımı çok özledim, Çıldır'da tarihi şeytan kalemiz, Çıldır'da tarım ve hayvancılık, Çıldır hukuku gibi toplamda 22 başlıktan oluşuyor eser. Eserde yazarımız Yaşar Geler hocamız kendi çocukluk ve gençlik yıllarında yaşadıklarını çok sade ve içten bir dille bizlere aktarmış. Kitabı bitirdiğinizde özellikle bizler de aynı coğrafyanın çocuğu olduğumuz için eskileri yad etmiş oluyoruz ve Yaşar hocamızla birlikte biz de o günlere tekrar dönmüş oluyoruz. Böylesine kıymetli ve güzel bir eseri memleketimize kazandırdığı için hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kitabı internet kitapçılarından ve Yaşar Geler hocamızın sosyal medya adreslerinden ulaşarak da temin edebilirsiniz. Bir başka Ardahan konulu kitaplar videosunda buluşmak ümidi ve duasıyla en emin olana emanet olun.